Konuşun.
Biz indik abi yerin altına. Yerin altında 80 tane 90 tane.
Medya diyor 20 tane ölü var diyor.
20 tane diyor. 20 tane ölü yok ki.
Medyanın açıkladığı 20 tane.
Kendine güvenen varsa, özgüvenci olan varsa insin yerin altına, giysin bareti, elbiseyi.
300 tane garanti var.
Baksın kaç tane ölü var bantta. Kömür torbası değil onlar abi, insan yani can.
Kirece tavuk atmıyoruz ki.
Var mı başka bilginiz?
200-300 tane ölü var abi. Benim bilgim, benim gördüğüm bunlar abi.
Tahmini kaç tane ölü var?
Tahminim 80-70 tane ikimiz sardık bir bantta.
Televizyonda 20 tane diyorlar ama bu hepsi
İkiniz sadece sardınız.
İkimiz bir bantta.
Başkaları da sardı tabii bu şekilde.
Bir bantta.
Tabii biz saat
Tabii daha bir sürü bant var.
Tahmininiz var mı?
3'ten beri buradayız.
Hep o seleyle çıkanlar hep ölü abi.
Biz yukarıda İmbat'ta çalışıyoruz abi yukarı.
Hep battaniyeyle.
İmbat'ta çalışıyorsunuz.
İmbat.
Buraya yardıma geldiniz.
Evet.
Yardıma geldik.
Anladım. Tahmini bir rakam bilginiz var mı?
Tahmini bir rakam abi 300'den yukarı.
300'den yukarıya.
300'den yukarı abi. Aynen.
Saat 3'ten beri bu
300'den yukarıya.
Hep insanlara burada abi böyle ağzına şey takıyorlar, hava şeyi.
ambulanslar burada çalışıyor.
Hı hı.
Halbuki sen hep söyle bunların ha.
Hiç yaşamıyor.
Formalite icabı
Hepsi bunların hiç.
Aşağıya korktum ben.
takıyorlar böyle.
Anladım.
Hepsi öyle, hepsi.
Ölü adama da takıyorlar, canlıya da takıyorlar.
Ben saat 2.30 3'ten beri yerin altındayım.
Gireceğim bakacağım bat boyuna.
Öyle mi?
Tabii gündüzden beri bak 12 saat oldu belki de.
Peki.
Aşağıya indim şahsen ben korktum.
Var mı sormak istediğiniz? O kadar durum kötü vaziyette öyle mi?
Abi
Tabii abi ya. Baksana.
Peki aşağıda patlama mı olmuş? Ne olmuş tam?
patlama abi.
Bir daha oldu. Şu an bir daha oldu. Ben çıktım.
Yangın.
Bir daha oldu şu an.
Bir daha olmuş, ben çıktım.
Evet aynen daha hala yanıyor.
Haber geldi bize, biz çıktık.
Ne patlaması bu?
Ha, trafo.
Trafo patladı abi.
Trafo.
Aynen abi.
Aynen.
Trafo patladı.
Elektrik trafosu.
Anladım kardeşim. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ekleyecek bir şeyim yok abi. Benim gördüğüm bunlar.
Bir sürü masum çocuğun babası işte.
Tamamdır kardeşim. Geçmiş olsun. Hepinize geçmiş olsun.
Sağ olasın abi.
Herkesin başı sağ olsun abi.
Eyvallah, görüşürüz.
Hepimizin başı sağ olsun. Hoşça kalın.